Bir hafta boyunca Tokyo'daydım ve bu bir haftada Tokyo'nun altını üstüne getirdim. Gezdim, dolaştım, yemeklerini yedim, anime mağazalarına gittim ve en büyük hayallerimden birini gerçekleştirmiş oldum. Tabi Tokyo'ya kadar gidip de gerçek hayattaki anime yerlerini görmemek olmazdı. Ben de bir günümü sadece bu yerleri gezmek için ayırdım ve belirlediğim bazı yerlere gidip oralarda videolar ve resimler çekildim. Hadi ilk yerimizle başlayalım. Yağmurlu bir Tokyo sabahından merhabalar.
There will be no service on the clockwise Yamanote Line from Ueno to Misaki and the Keihin Tohoku Line between Shimogawa and Higashi-Jujo, and on the counterclockwise Yamanote Line from Misaki to Ueno from the first train until about 5 a.m.
Bugün özel bir video çekiyoruz. Ne çekeceğiz bugün? Animelerin gerçek yerlerine gideceğim. Tokyo'daki yerlere gideceğim. Birçok anime seçtim. Bunun için gitmek istediğim birçok yer vardı. İlk önce hazır hava yağmurluyken Weathering with You'ya geldik. Nereye geldik? Tabata istasyonuna geldik. Şu an önündeyim. Hazırsanız başlıyoruz.
on Sunday, till about noon on the Yamanote Line.
Evet.
Either direction.
Filmin sonunda
Between Ueno and Misaki, and on the Keihin Tohoku Line between Shimogawa and Higashi Jujo.
buluştukları yer işte buradan çıkıyor. Bu şekilde çıkıyor. Daha sonra şöyle yukarı doğru biz de yürüyeceğiz. Yağmurlu bir günde yani mükemmel denk geldi. Hodaka'nın yukarı doğru yürüdüğü yer, Hina'ya doğru yürüdüğü yer. Şöyle göstereceğim. Filmde tabii ki de Tokyo batmış bir şekilde görüyoruz biz. Yani artık spoiler niteliği taşıyor herhalde ama Hodaka Hina'yı kurtarınca Tokyo'nun sular altında kaldığını görüyoruz. Tam olarak da böyle işte yağmur yağan bir vakitte Hodaka tam herhalde şu an şurası olması lazım. Birazdan göreceğimiz yerde Hina'yı görüyor ve evet, o buluşma sahneleri gerçekleşiyor. Şöyle göstereyim, onların olduğu yer burası. Böyle. Evet. Yani animelerdeki yerleri gerçekte görünce gerçekten ayrı bir mutlu oluyorum. Şöyle göstermek isterim. Tam da önümüzden tren geçiyor. Tabata istasyonu sadece sonda değil, filmin birçok yerine geçiyor ve gerçekten burada bulunmak ve aynı sahneleri canlandırmak çok güzel bir deneyim oldu benim için. Özellikle zaten o son sahnede RADWIMPS'in We Will Alright şarkısıyla ki Hina ve Hodaka'nın buluşma sahnesi benim için filmin en güzel yerlerinden bir tanesiydi. Burayı ziyaret etmek gerçekten çok mutlu etti beni. İkinci istasyondan merhabalar. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Shimokitazawa istasyonundayız. Hangi anime için buraya geldik? Tabii ki de Bocchi the Rock için buraya geldik. Şimdi burada biraz gezeceğiz. Burada fotoğraf çekilecek, videosunu çekilecek çok yer var. Ondan dolayı şöyle bir gideceğiz bakalım, bulmaya çalışacağız bütün lokasyonları. Bütün lokasyonları çekmeye çalışacağım. Özellikle burayı merak ediyorum. Bu arada içimde de tabii ki de Kessoku Bando tişörtümü giydim. <laughs> Her türlü Bocchi the Rock fanı olduğumuzu belli etmemiz gerekiyor.
Evet, Allah'tan yağmur biraz ben buraya gelene kadar azaldı, durdu gibi. Ama bakalım, hızlı bir şekilde lokasyonları bulmaya çalışacağız. Lokasyonları bulduğum zaman geliyorum. Evet, Google Maps'e göre birazdan burada bir yerde olması. Evet. Evet, Shelter'a geldik. Şöyle içeri girmeyeceğim. Sadece uzaktan resmini çekeceğim. Videosunu çekeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Shelter'dayız. Şöyle etrafı da göstereyim size. Böyle geliyorsunuz dümdüz. Ondan sonra şöyle köşeden aşağıya doğru inebiliyorsunuz. Şimdi burada biraz fotoğraf çekileceğiz tabii ki de. Shelter'da fotoğraflarımızı çektikten sonra ikinci lokasyonumuza doğru hızlıca ilerliyoruz. Evet, şu an tam olarak istediğim yeri buldum. Zaten buraya döndüğüm anda neresi olduğunu çok iyi anlayacaksınız. Çünkü bu bölümler çok güzeldi Bocchi the Rock'ta. Evet, tabii ki de biz de burada fotoğrafımızı çekileceğiz. Orada biliyorsunuz o Bocchi'nin efsane fotoğrafı. <laughs> Aklımızdadır şu an. Hemen burada fotoğraflarımızı çekelim. Devam edelim. Bir dünya fotoğrafımızı çektiğimize göre artık gidebiliriz. Benim arkamdan, ben geldiğimde bomboştu. Bayağı bir fotoğraf çektim. İşte kamerayı kurdum, tripodu kurdum, fotoğraf çektim, video çektim. Arkamdan bir tane, yanlış anlamadıysam ya Koreli bir çift geldi. Kız fotoğraf çekmeye çalışıyor, erkek çekişiyor. Ha dedim, verin ben sizin ikinizi birden çekeyim dedim. Onların da fotoğrafını çektim orada. <laughs> Yani gerçekten insanlar ziyaret etmeye geliyorlar bu lokasyonları. Animelerden görüp gerçekten çok keyifli. Şimdi bir sonraki lokasyonumuza gidiyoruz. O şeyle, Ryo'yla Kita'nın sallandığı parkı bulmaya çalışacağım. Onu bulunca geleceğim. Görüşmek üzere. Evet, ikinci lokasyonumuza doğru geliyoruz. Biraz bulması meşakkatli oldu. Fakat buldum. <laughs> Hadi girelim şurada parkta. Şu Kita ile Ryo'nun sallandığı yere ulaşalım. Oranın da fotoğraflarını çekeceğiz. Evet, <laughs> görüyorsunuz zaten. Şu an Ryo'nun sallandı. Öndeki de Kita'nın sallandı. Yağmurlu olmasaydı ben de belki silip otururuz abi işte. Ne dersiniz? Evet. Tam olarak yanlış hatırlamıyorsam pozumuz şu taraftan da. Şöyle göstereceğim sizlere. Geldik. Ve Eğer bir Bocchi the Rock fanıysanız bu yerler sizin için inanılmaz olacaktır. Çünkü ben gezerken ve fotoğraf çekirken inanılmaz eğlendim. Çok keyifliydi. Gerçekten ayrılması zor olan yerlerden biri oldu benim için. İsterseniz bir sonraki lokasyonumuza devam edelim. Evet, şimdi bu lokasyonda da işimizi bitirdik. Toparlanıp bir sonraki lokasyonumuza gideceğiz. Şu an dediğim gibi en son Bocchi the Rock'ın yerlerinde bu üç yeri kafamda vardı zaten gezmek. Hem de biraz buraları gezdim, buraları gezmiş oldum. Şimdi bir sonraki lokasyonumuza gidiyoruz. Şu an tam böyle hani gerçekten böyle uzun zamandır görmek istediğim yerlerden bir tanesine gidiyoruz. Gidince göreceksiniz. Gördüğünüz gibi anlayacaksınız neresi olduğunu bence. Şöyle takalım. O zaman bir sonraki yerde görüşmek dileğiyle. Bir sonraki yer çok iyi. Hadi bakalım gidelim yavaş yavaş. Selamlar. Nerima istasyonunun önünden çıktık. Şu anki bir sonraki lokasyonumuza gidiyoruz. Aslında lokasyon hemen arkamda gözüküyor. Your Lie in April'ın göründüğü, yani gerçek hayatta var olan yerlerden birkaç tanesinden bir tanesine gideceğiz birazdan. Şu an Nerima'daki bu Bunkan neydi bu kültür merkezi gibi bir şey olması lazım ismi, yanlış bilmiyorsam. O hani ilk sahnede Kaori'yi gördüğü yer, işte bizim Arima'yı gördüğümüz yer. İlk önce oraya gideceğiz. Arkasından da Shakujii River'a gideceğiz. Orada da o efsane Your Lie in April karelerinin olduğu yerler var. Oraları göreceğiz birlikte. İlk önce şu kültür merkezinin olduğu yere bir gidelim. Şuradan inelim aşağıya. Şu an inanılmaz da yağmur yağıyor Tokyo'da. Müthiş bir yağmur var. Bunca yağmura rağmen durmadım. Pes etmedim. Gezmeye devam ediyorum. Görmek lazım abi. Çok az vaktim kaldı. Değerlendirmek lazım bütün vaktimizi. Yani yağmur yağıyor diye kaçmak olmaz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce tabii ki de buradan şöyle bir çekmek istiyorum sizlere. Şöyle arkamı göstereceğim. Şimdi kamerayı diğer tarafa çekiyorum ve görselleri çekelim. Evet. Zaten şöyle yaptığım zaman hani muhtemelen görselleri koyarım. Koymazsam da film, anime izleyenler tam olarak nerede olduğumu çok iyi anlamışlardır. Şöyle göstereyim. Evet.
Yine yağmurun altındayız Japonya'da. Neredeyiz? Şu an Narima Takano'dayız, istasyonundan çıktık. Kafamı kapatacağım. Belki de bu video için son yere gidiyoruz. Your Lie in April için gelmediğim yer kalmadı, gitmediğim yer kalmadı. Artık en önemli mekana geldik sayılır. Bakalım gidince göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Yağmura rağmen Japonya'da dolaşmaya devam ediyorum. Evet. Geldik. Burayı zaten animelerden ya da animeden biliyorsunuzdur. Belki de inanılmaz güzel bir yer. Tabii ki de işte o sahnenin gerçekleştiği yere geldik. İşte geldik. O sahnenin yaşandığı yere geldik. Tam arkamızda o ev var. Şurada fotoğrafımızı çekeceğiz. Kameramızı, şeyimizi kuracağız. Fotoğraflarımızı çekeceğiz. Bakın iki tane sakura ağacının tam arasında şurada. Şimdi şöyle sistemimizi kuralım. Ve şu iki sakura ağacının arasında resimlerimizi çekelim.
Your Lie in April animesindeki en özel yerlerden biriydi ki ziyaret ettiğimde o sahneler benim de aklımda canlandı. Hem sakura mevsiminde hem de Nisan ayında burada bulunmak gerçekten çok özeldi ve çok güzel hissettirdi. Bir daha olsa bir daha gideceğim yerlerden biriydi. Gerçekten o sahneler aklımda bir bir canlandı.
Evet, şu ablalarla, bak şu öndeki giden iki tane abla demeyeceğim. Muhtemelen benden çok çok daha küçük yaşları. Fakat birlikte bayağı bir sohbet ettik şurada. Anime sohbet ettik. Onlar da animelerin şeylerini çekiyorlarmış. Videolarını çekiyorlarmış. Ben de aynı şekilde <laughs> onlarla sohbet muhabbet ettik. İnanılmaz güzel bir yer. Yani Your Lie in April'ın bütün böyle sahneleri tekrardan aklımda canlanıyorlar. İnanılmaz bir an. Evet, sonunda o efsanevi yeri buldum. Kaori ile işte Arima'nın o ilk sahnelerini. Bütün sahneleri tekrar tekrar canlandırdım ve inanılmaz güzel bir park burası. Yani eğer Japonya'ya gelirseniz kesinlikle ziyaret etmenizi tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Arkam inanılmaz güzel. Yani My Sweet Kaori. Ne diyebilirim ki? Çok güzel bir yer. Çok güzel. İyi ki gelmişim. İyi ki bulmuşum burayı.
Evet, muhtemelen bir sonraki yeri yarın çekeceğim. Yarın görüşürüz muhtemelen. O yerde sona bıraktık çünkü. Bu kadarlık diyelim, görüşürüz. Selamlar. Bir sonraki günden merhabalar. Evet, artık son yerimize gidiyoruz. Yine Japonya'ya geldiğimde kesinlikle görmek istediğim yerlerden bir tanesi. Şimdi oraya doğru yürüyeceğiz. İlk önce arkamdaki istasyona başlıyoruz. Şöyle istasyonu şöyle göstereyim size. Yotsuya Station. İstasyonunun burası ne oluyor? Aka bir şey olması lazım çıkışı. Şurada yazıyordu. Dur bakalım, şuradan yazar. Akasaka Gate diye yerden çıktık. Şimdi size resimlerden ve şeylerden göstereceğim. İnsanları hissetmeden şöyle. Şöyle. Ha, bak burası. Evet, bakın burası. O hani filmde böyle görsel geliyordu, yukarıdan böyle çekiyordu ya. Şimdi aynısını çekeceğim. Aynı şekilde şöyle tripodumuzu yükseltelim. Boyum zaten yetiyor çekmeye. Şöyle. Evet, şimdi o meşhur sahnenin gerçekleştiği yere gidiyoruz. Kimi no namae wa. <laughs> Gidip fotoğraflarını çekeceğiz. Bak buradan gözüküyor. Yavaş yavaş gözükmeye başladı. Kameramızın açısına girmeye başladı. Tabii ki de insanlar var etrafta, fotoğraf çekiliyorlar. Bayağı muhtemelen burada fotoğraf çekileceğiz. Biz de Taki salağı gibi şu an koşturuyoruz şeyin peşinden. Soğanın peşinden koşturuyoruz. Taki salağı seni seviyorum yazıyor diyor. Geri zekalı yazsana adresini, açık adresini. Ben var ya 3 saniyede oho telefon numarasını açık adrese kadar her yeri yazarım. Anam babam kızlık soyadı her şeyi yazarım lan. Ulan Taki var ya romantizm yapacaksın diye bütün filmin sonunda yani. Neyse geldik. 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 O meşhur sahnenin çekildiği yere geldik. Şimdi fotoğraf çekme zamanı.
Evet, merdivenlerden şimdi yavaş yavaş ineceğiz. Tam burada durup Kimi no namae wa deyip ineceğiz aşağıya. Galiba Mitsuha'da şurada durup şöyle dönüp Kimi no namae wa deyip biz de şuradan aşağı doğru inelim artık. <laughs> Çok güzeldi. Hayat achievement'larımızdan birini başarıyla gerçekleştirdik gerçekten. Bir achievement puanı daha kazandık. Mükemmeldi ya. Gerçekten çok güzel bir yermiş.
Evet, burasıyla birlikte aslında anime gezim bitmiş oldu. Tabii ki de animelerin geçtiği başka lokasyonlara da gittim. Shibuya'da da bulundum, Shinjuku'ya da gittim. Akihabara istasyonuna gittim. Radyo Kaikai'nin önünde Okabe Kurisu pozu da verdim. Bence çok güzel oldu. Ve aslında animelere doyduğum bir hafta oldu. Her ne kadar Tokyo'ya doymasam da güzel bir gezi oldu benim için. Umarım ileride gitmek tekrardan nasip olur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin.